Sayın Valim, SPK Başkanımız, değerli hocam, YASİAD'ın değerli başkanı, Sanayi Ticaret Odası Başkanımız, belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Hayırlı geceler diliyorum, afiyet olsun. Hocam bizleri şöyle bir gezdirdi. Ben ekonomist değilim ama istifade ettim. Sizler iş adamı olarak da zannediyorum çok yararlandınız. Bana göre ne yaptı? Şunu yaptı. Bizi yüreklendirdi, cesaretlendirdi. Borçtan kaçın dedi ama yürüyün dedi. Bu ülkede işler iyi gidiyor dedi. Her şey düzgün gidiyor, güzel gidiyor dedi. Ben de katılıyorum bu iktidarın bir milletvekili olarak gerçekten çevremize, sağımıza, solumuza bir baktığımız zaman, Avrupa'ya baktığımız zaman, dünyaya baktığımız zaman gerçekten iyiyiz. Ve inşallah daha da iyi olacağız. İşte son değerli başkanımın 2 gün önce haber aldım, işte 39 tane dünya firması finans merkezine taşınmak, gelmek için talepte bulundular ve geliyorlar demesi gibi. Bizim de Temmuz ayı enflasyonumuz dün açıklandı. Düşüşteyiz. Rüyalarımıza giren enflasyonu, gerçekten kabus olan bir takım ekonomik korkuları artık bu millet üzerinden attı. Hem de öyle bir dönemde attık ki etrafımız fokur fokur kaynarken, sıkıntılar bir bir arkasına gelirken bizim cesaretimiz daha fazla, bizim kendimize güvenimiz daha fazla, bizim yatırıma verdiğimiz önem daha fazla olmaya başladı. Bu karşılıklı tabii. İş dünyasıyla siyasetin ve yatırımcının karşılıklı moral bulması, birbirine değer vermesi ve destek vermesiyle oluştu. Bu genel durumdan sonra Yalova'mızın özeline girersek, bu gece de güzel bir resim var karşımızda. Gerçekten Yalova'yı temsil eden siz değerli iş adamlarının önemini biz biliyoruz. Ve sizlere her alanda yatırım yapacağınız, niyetlendiğiniz, düşündüğünüz, yapmak istediğiniz her alanda yardımcı olmak için de hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Gerek Sayın Valim, gerek ben sizlerin önünde koşarız. Hangi kapıyı çalmamız gerekirse, hangi kilidi açmamız gerekirse bunu da seve seve yapıyoruz ve yaparız. Yeter ki bu güzel Yalova'mıza, bu güzel şehrimize daha fazla hizmeti, daha fazla yatırımı ve daha fazla istihdamı beraberce temin edelim.
Bu gece burada gerçekten önemli yatırımcılar var. Akkök grubumuz var. Yalova için önemli bir yatırım değeri olan bir grup. Ve diğer sektörlerimizin temsilcisi var. Ama bir de misafirimiz var. Kazancı Holding'in sahibi Mehmet Kazancı Bey var. Ben kendisine masada yaptığım espriyi burada da ilan etmek istiyorum. Dedim ki Mehmet abi gelmişken boş geçme, Yalova'mıza bir yatırım taahhüdünde bulun dedim. İnşallah o da çalışmasını yapacaktır. Yani artık böyle, dünya böyle sıçrıyor, böyle gidiyor. Biz yakalamışken istiyoruz. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin tamamı. Tabii Sayın Başkanım, biz gelen siyasilerimizden, bakanlarımızdan da Yalova'mız için mutlaka bir şeyler istiyoruz. Siz böyle güzel cesaretlendirdiniz yatırımcılarımızı, iş adamlarımızı filan ama sizin kapsamınızı tam bilmiyorum, neler giriyor. Sizden de bekliyoruz. Yalova'mıza sizin uhdenizde olan SPK'nın, çünkü İstanbul'la biz çok iç içeyiz. Yani biraz önce tarif ettiğiniz o Dünya Ticaret Finansman Merkezi bize bir saat uzaklıkta, yarım saat 45 dakika uzaklıkta. Yani Yalova İstanbul zaten bir parçasıydı geçmişten. Biz çok yakınız birbirimize İstanbul'la, çok iç içeyiz ve bu yatırımlardan, bu hızlı gidişattan Yalova olarak da nasibimizi almak istiyoruz. Ve ben bir sefer daha son söz olarak burada Yasiad bünyesinde faaliyet gösteren veya başka yerde gösteren tüm Yalovalı yatırımcılarımızı daha çok proje üretmeye, daha çok yatırım yapmaya ve bu güzel şehre akıllıca ama geleceği kurtarmak düşüncesiyle daha güzel hizmetler yapmaya davet ediyorum. Bu vesileyle bu güzel geceyi tertip eden Yasiad Başkanımıza, Birol Bey'e ve onun değerli takım arkadaşlarına teşekkür ederken sizlere de saygılar sunuyorum. Afiyet olsun.